Şimdi yurt dışına çıktığımızda bizim için önemli olan en önemli şey, aynı zaman diliminde değilsek gittiğimiz ülkede saat farklılıkları. Neden saat farklılıkları? Çünkü alıştığımız biyoritmimize uygun yemek zamanlarından sarkıyoruz ya da değiştiriyoruz. 2 saat, 1 saat bile fark edebiliyor. Uyuma saatimiz, uyanma saatimiz ya da tatil psikolojisine girip farklı zamanlarda uyanma. İlk dikkat edeceğim şey öğün atlamamak. Sabah, öğlen, akşam mutlaka yemeklerimizi yemek. Suyu mutlaka hayatımızın içinde var etmeye devam etmek. Çünkü başka bir ülkeye gitmek, o ülkede farklı içeceklerle günlük sıvı ihtiyacımızı karşılamaya kalkmak suyu ihmal etmemiz anlamına gelmez. O ülkedeki su gazlı bir su olabilir, normal bizim içtiğimiz tarzda bir su olabilir. Ona da fark ederek özellikle normal bizim içtiğimiz tarzda suya devam etmek. Yine farklı yiyeceklerle karşılaşıyorsak, alışkın olmadığımız tarzda yiyeceklerle karşılaşıyorsak da o yiyeceklere karşı önyargılı olmadan önce deneme boyuyla başlayıp hayır hiç yemeyeceğim ya da sadece fast food'a yönelik alıştığımız markaların peşinde gidip işte ben burada sadece bunu yiyebilirim, bu tatları yiyemem mantığından uzaklaşıp tamamıyla tadım menüsüyle ya da bir tadım miktarıyla başlayıp onları da hayatımıza sokmaya çalışmak yurt dışı için en ideal beslenme tarzı.